Merhaba arkadaşlar. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı yılının vatanımıza, milletimize, hepimize hayırlı olmasını diliyorum. iki bin yirmi beş yılı piyasalar açısından çok hoş geçmedi maalesef. Olumsuz haber akışları paralelinde, e, yatay zikzak bandında ve nispeten, e, bazı hisseler içinde düşen trendde geçti. iki bin yirmi altı yılı umarım önce sağlık, huzur, daha sonra da bol kazançlı bir yıl olur. iki bin yirmi altıda Buhur yirmi beş izleme listesinde biraz daha farklı, e, yenilikler getirdik arkadaşlar. Biraz sonra, e, bunları görmüş olacağız. Hisseler kısmını alfabetik sırayla söylüyoruz. Yine birinci sırada Aksa var. Yani birçok hisse gibi iki yüz E M A desteği altında tepki seviyesinde. İkinci sırada Aksa'nın şu anki değeri on lira sıfır dört kuruş. İkinci sırada Arçelik var. Arçelik yüz bir lira yetmiş kuruş an itibariyle. Arçelik de yeterince derin düzeltmiş durumda. Normal koşullarda tepki vermesi gerekiyor arkadaşlar onun da. Üçüncü sıradaki hissemiz Aygaz. Aygaz, e, son dönemde trendini koruyan, e, nadir hisselerden şu bölgede belirttiğimiz makas direncini gördü. Şimdi ufaktan düzeltmesi normal. Bimaş dördüncü sıradaki hissemiz. Bimaş, e, şimdilik yatay bantta devam etse de genelde pozitif trendini koruyor. Beşinci sıradaki hissemiz Coca-Cola içecek. Coca-Cola'da uzun süren bir düşen trendten sonra, e, son birkaç haftada tekrar toparlamaya başladı. Düşen trendten çıkma çabasında. Doko altıncı sıradaki hissemiz. Doko'da iki yüz E M A'nın altını test ettikten sonra toparlanma başladı. Şimdi düşe kalka pozitif hareketlerini devam ettiriyor. Emlak Konut Gayrimenkul yedinci sıradaki hissemiz. Emlak Konut da yine, e, yılın ilk aylarında güzel trend yaptı. Şimdi yatay bantta biraz dinlenme aşamasında. Faiz indirim süreci devam ederse, e, gayrimenkul sektörü pozitif etkilenmesi gerekir. Enka İnşaat sekizinci hissemiz.
Enka İnşaat'ta elli E M A üzerinde düşe kalka pozitif trendini koruyor. Ford Oto dokuzuncu hissemiz. Evet, Ford Oto'da e, iki yüz E M A üzerinde tutunmaya çalışıyor. Faiz indirim süreci devam ederse Ford Oto ya da otomotiv sektörünün olumlu etkilenmesini bekliyoruz. doksan iki lira yetmiş beş kuruş Ford Oto'da. Garanti Bankası e, bankacılık sektöründen örnek olarak izlediğimiz hisse. Bankacılık sektörü de faiz indirim sürecinde yine pozitif etkilenmesini beklediğimiz sektörlerden yüz kırk dört lira otuz kuruş Garanti Bankası. on birinci hissemiz İş Menkul. İş Menkul de iki yüz E M A üzerinde tutunmaya çalışıyor. otuz dokuz lira doksan altı kuruş. Koç Holding diğer hissemiz, on ikinci hissemiz. Koç Holding de yine neredeyse iki yıldır aynı fiyatlarda yüz yetmiş lira şu an. Normal koşullarda tepki vermesi gereken hisselerden. Migros on üçüncü hissemiz. Migros'ta yani zikzaklar halinde e, iki yüz E M A üzerinde tutunuyor en azından. beş yüz yirmi altı lira an itibariyle. Otokar diğer hissemiz on dördüncü sıradaki. O da, e, Otokar da yine iki yüz E M A üzerinde şu an dört yüz seksen bir lira. Pegasus havacılık sektörünü sektöründen izlediğimiz bir hisse olarak Buhur yirmi beşte on beşinci sırada. Pegasus'ta son günlerde maalesef e, yani gereğinden fazla düzeltti. yüz doksan iki lira şu an. Toparlanması gerekir. Özellikle e, havacılık sektörü bu düşük enerji fiyatlarında ve yine yaz sezonu geçti. Yani normal koşullarda daha iyi olması gerekir ama şirket özelinde son dönemde biraz ekstra haber akışları oldu. Bu haberlerin baskısını hissediyor şu an. T A V Hava Limanları on altıncı hissemiz.
T A V yine son dönemde trendini koruyan nadir hisselerden diyelim. üç yüz yedi lira şu an itibariyle. Tovaso on yedinci hissemiz. iki yüz E M A üzerinde yavaştan tırmanmaya çalışıyor. Toparlanma çabasında Tofaş. Türk Traktör on sekizinci hissemiz. Türk Traktör'de maalesef bu yüksek enflasyon döneminde biraz da enflasyon muhasebesinin etkisiyle son aylarda zayıf seyreden hisselerden faiz indirim süreci devam ederse bu da olumlu etkilenmesi gerekir. beş yüz otuz altı lira şu an itibariyle. Tüpraş on dokuzuncu hissemiz. Tüpraş'ta, e, bu yıl yani pozitif seyreden ender hisselerden diyelim yüz seksen altı lira şu an. Şu bölgedeki makas direncini gördü. Biraz düzeltme sürecinde. Bundan sonraki Buhur yirmi beş üyeler arkadaşlar, daha önce hani icabında gerektiğinde, e, döviz, altın gibi enstrümanları da Buhur yirmi beşe koyabiliriz demiştik. Şimdi koymayı uygun gördük önümüzdeki yılda. Aslında keşke yani iki bin yirmi beşte de olsa iyiymiş dedik ama artık iki bin yirmi altıyı bekledim. Çünkü böyle yine olumsuz haber akışları vesaire devam ederse, yani zayıf piyasa olduğu sürece, e, altın, gümüş, e, dolar, T L ya da, e, euro, e, yine bunlara bağlı, yani altın, gümüşe bağlı Gold T R fonu, e, Gold T R, e, G M S gümüş fonu, bunlar da kötü olumsuz endekste pozitif seyreden enstrümanlar. E, bunları Buhur yirmi beşe dahil etmeyi düşündük. Yani endeks kötü giderse hisselerin eksisini en azından bu, e, altı enstrüman hedge etmiş olur diye düşündük. Bunlar sırayla söyleyelim. Yani aslında hani, e, önem sırası yok. Sadece ben hani kodlarken Buhur yirmi beş, e, halil buhur nokta com'da menüye koyduğum sırayla söyleyelim. Gram altın yirminci enstrümanımız gram gümüş yirmi birinci enstrümanımız. Buhur yirmi beşin üyesi diyelim. yirmi ikinci sırada Euro, yani Euro T R'ye koduyla söylersek. yirmi üçüncü sırada U S D T R'ye yani dolar T L. yirmi dördüncü sırada G L D T R F, yani e, borsa altının borsa yatırım fonu, Q N B Finans Bank'ın çıkardığı bir enstrüman ama normal hisse gibi alınabiliyor. G L D T R F kodu Buhur, halil buhur nokta com'da e, menüde var bunlar. Yine Buhur yirmi beş ekolü yazımıza da koyduk. yirmi beşinci sırada da G M S T R F, yani gümüşün e, borsa yatırım fonu. Bu da yine Q N B Finans Bank'ın çıkardığı borsa yatırım fonlarından birisi. Özetle arkadaşlar son altı enstrümanımız gram altın, gram gümüş, euro, dolar, e, altın fonu ve gümüş fonu. Umarım hepimiz için hayırlı olur arkadaşlar. Tekrar yeni yılın hepimize hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Önce sağlık ve huzur, sonra bol kazançlar dileyelim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gitsin.